Herkese merhabalar. YouTube yemek kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha Duymaz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz bir tatlı tarifi vereceğim. Lokma yapacağız. Bir lokma dökeceğiz. Tarife geçmeden önce videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olup zil açarsanız çok sevinirim. Hadi o zaman geçelim yapılışına. Öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Şöyle tenceremizin içine 1,5 su bardağı şeker ve üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Kullandığım bardak normal klasik su bardağı. Şimdi ben bunu ocağa alıyorum. Şerbetimi ocağa aldım. Orta ateşte kaynamasını bekliyorum. Şimdi ben hamurumun yapılışına geçiyorum. Hamurumuzun yapılışına geçiyoruz. Benim burada 2 çay kaşığı kuru maya, 1 çay kaşığı şeker, 1 çimdik tuz. Tuzu çok az ekliyoruz. Çok eklemeyin, dikkat edin çünkü tuzlu olabilir. Ondan sonra üzerine 1 su bardağı un ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine önce 1 su bardağı su ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Burada da yarım çay bardağı unum var. Şöyle yarım çay bardağı unu ekliyorum ilk. Hepsini eklemiyoruz. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Kıvamına bakacağım. Ona göre ayarlayacağız kıvamını. Şöyle kalan yarım çay bardağına da ekliyorum. Toplamda 1 su bardağı un kullandım. Artı 1 çay bardağı un. Bu kadar yeterli. Şimdi iyice karıştırıyorum ki topak topak kalmasın. Unumuz da çok güzel, bembeyaz kar gibi. Hamurumuz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hamurun kapağını kapatıyorum. Tam tamına 20 dakika mayalandırmayı bırakacağım. 20 dakikanın sonunda yapılışına geçiyoruz. Şerbetimiz tam tamına 15 dakikadır kaynıyor. 15 dakikanın sonunda ocağımın altını kapatıyorum ve şerbeti soğumaya bırakıyorum. Kuruyan tavanın üzerine sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir su bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Mecbur ekliyoruz ki yanmasın lokmamız. Yağımızın altını, pardon, ocağımızın altını en kısık dereceye getiriyoruz arkadaşlar. Ablalarım, abilerim, çünkü lokmamız yanabilir. Kısık ateşte pişireceğiz lokmamızı.
Evet, benim burada sıvı yağım var gördüğünüz gibi. Elimi sıvı yağına batırmam gerekiyor mecbur çünkü. Şöyle elinizi sıvı yağa batırın. Ondan sonra elimi hamura batırıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Kaşığımızı da sıvı yağa batırıyoruz şu şekilde. Ondan sonra lokmalarımızı istediğimiz büyüklükte alıyoruz kaşık yardımıyla. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek yağımızın içine ekliyoruz. Aynı şekilde kaşığımızı yağ batırıyoruz. Ve lokmamızı alıyoruz, ekliyoruz. Lokmalarımız pişiyor gördüğünüz gibi kısık ateşte. Kızarana kadar pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi lokmalarımız pişiyor. Kızarma miktarını siz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kızartabilirsiniz. İsterseniz az miktarda kızartın, isterseniz çok miktarda kızartın. Şöyle bu arada kızaranlar var. Şunlar bayağı kızardı. Kızaran iki tane lokmayı aldım ben. Şöyle sıcak sıcak soğuk şerbeti ekliyorum. Mutlaka sıcak sıcak ekleyin şerbetin içine. Çünkü eğer soğuk soğuk eklerseniz ikisine bu sefer şerbeti çekmez. Şöyle bir 15 saniye falan kalsınlar şerbetin içinde. Şerbeti çekene kadar. Ondan sonra da tabağımın içine alacağım. Ben lokmalarımı pişirdim. Şu anda servis edeceğim. Gel Melek. Yaklaş kardeşim. Çok güzel oldular şöyle. Bunları biraz küçük, bunları biraz büyük yaptım. Şöyle tabağımın üstüne ekliyorum lokmalarımı. Gerçekten muhteşem oldular. Ya bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum size. Ben normalde kullandığım maya, her zaman kullandığım maya, köyden bulduğum yuva mayayı kullanıyorum. Bugün kullandığım maya instant maya ama normal mayadan gerçekten daha güzel oluyor. Ne bileyim, ben daha önce Instagram'da paylaştım bu tarifi. Çok güzel olmuştu ve kullandığım maya, her zaman kullandığım maya. Bu maya farklı maya olduğu için pek beğenmedim yani. Buna güzel oldu ama o olsa daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Ablam gildeyim şu an, yani köyde falan değilim. Şöyle ekliyorum hepsini. Üzerine çikolata eriteceğim ben. Eklemek zorunda değilsiniz. Dediğim gibi siz eğer şerbet sevmiyorsanız, şekerli sevmiyorsanız üzerine çikolata eritebilirsiniz. Yani o da şeker ama en azından daha hafif olur.
Şöyle şerbetin içinde beklettim. Şimdi alıyorum. Fazla bekletmeyin arkadaşlar. Yumuşayabilir. Şöyle ben biraz fazla beklettim. Çünkü yeğenlerim ve evdekiler çok şerbetli çekiyor. Siz şerbet eklemek zorunda değilsiniz. Şerbet yerine benmari usulü erittiğiniz çikolata ekleyebilirsiniz. Eritilmiş çikolata <laughs> ekleyebilirsiniz. Şöyle tabağım içine aldım. Lokmalarım hazır. Ben şöyle benmari usulü erittiğim çikolatam var burada. Eklemek zorunda değilsiniz ama ben ekleyeceğim galiba.
Ekliyorsun zaten şu an.
Ekliyorum galiba. Şöyle üzerine. Aslında böyle bir poşetin içine koyup akıtsak daha iyi olurdu diye düşünüyorum ama. Lokmalarım hazır. Şimdi sizlere içinin kıvamını göstereceğim. Şöyle sesi duyuyorsunuz. Çıtır çıtır lokma tatlısı. Bir tanesini alacağım şimdi ben. Ben çok kararsızım arkadaşlar. Hangisini alsam bilemedim. Neyse bu güzelliği alayım ben. Şöyle. Çıtır çıtır gerçekten. Elimle de göstereceğim bir tanesini. Bir tane elimle göstereceğim size. Gördüğünüz gibi için şerbet iyice çekmiş. Çatalla gösteremedim. Hani size emin olmak için gösterdiğim için. Bakın arkadaşlar, gerçekten şerbetini çok güzel çekti. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ağzım dolu dolu konuşulmaz normalde ama ben konuştum çok vardı. Görüşmek üzere.